Evet, selam dostlar. Çok özel bir davet ile çok özel bir yere geldik. Yani göreceğiniz görüntülerden eminim çok şaşıracaksınız. Ben çok güzel görüntüler olacağından eminim. Şu an bir marinedeyiz. Muhammed arkadaşım sağ olsun beni davet etti. Böyle güzel bir gün ve görüntüler çekmek, güzel hatıralar olsun istedik. Bakalım neler bizi bekliyor. Herkese sürpriz olacak. Bir doğaçlama ne varsa güzel bir şey yapmaya çalışacağız.
Aynen.
Senin yorumların ne?
Tabii balık yakalayacağız. Balık yakalamaya çalışacağız. Yakalayabilirsek pişirip yiyeceğiz. Yakalayamazsak alıp yiyeceğiz ama yakalamış gibi davranırız.
<laughs> Genelde benim şanssızlığım, çıktığım zaman pek tutamıyorum.
Sıkıntı yok. Yakal.
<laughs> Ama bu işin uzmanlığı var, zamanı var vesaire var.
Ha, orada çevirirsen orada iki tane uzman arkadaş var. O arkadaşlar tutar diye umut ediyorum.
Şu an istişare yapıyorlar. Nasıl balık tutarız, köpek balığı tutarız.
Evet, evet. Aynen, aynen. Onlar şu anda balığın peşindeler ama bakacağız.
Genelde Marmara Denizi'nde ne balığı var? Ne çıkıyor genelde?
Ya burada şu anda istavrit çıkacaktır muhtemelen. Daha kışa.
Şu an Mart ayındayız ve öğle saatleri olacak.
Ha. Ya normalde biz büyük balıklara da gidebiliriz ama şu anda bizim malzememiz istavrite uygun.
Ha.
İstavrit yakalamaya çalışacağız yani.
Tamam, zaten bugün aslında balık tutmaktan çok güzel bir gün geçsin.
Ama aynen.
Hatıralarda güzel bir hatıramız kalsın.
Amacımız keyifli vakit geçirmek.
Amacımız güzel bir gün.
Aynen, aynen.
Aynen öyle. Evet, iyi seyirler diyorum.
Heard them say our best days pass us by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before. And I say, eternal.
Teknemizde hemen hemen her şey var. Olması gereken her şey var. Bu genç yatçılığın yapmış olduğu 7,5 metrelik bir gezinti teknesi. İçerisinde böyle iki kişilik güzel bir kamerası var. Tuvaleti, banyosu var. Yan tarafa da bir
Şurada. Aa, şu arkaya da gidiyor mu?
küçük bir kamerası daha var. Tabii.
Oo, böyle devam ediyor. Şöyle hatta şuradan bakın böyle bir. Şu sağ tarafımızda da hemen tuvalet var.
Aynen.
Banyo dışarıda duş şeklinde yapılıyor değil mi?
Dışarıda duş şeklinde, evet.
Oo, lavabosu çok elit, güzelmiş ya, temiz. Tamamdır.
Yani burada bizim kendimize böyle belirlediğimiz bir kentimiz vardı.
Mera mı diyorlardı?
Ha, mera aynı.
Mera.
Ya tabii bazen balık yatmayabilirdi ya da yunus girmiş olabilir.
Mesela şunlar mı kırmızı olan balıklar?
Yok. Bu ayrım çizgisi, şu dip çizgisi, bu da dip çizgisi.
Ha, ileride daha çok derinleşecek demek.
Tabii şu anda mesela derinliğe doğru gidiyoruz.
Evet. Evet, şu an balık olduğunu söyledi Muharrem abimiz. Ha, bunlar balık mı şu an?
Bak altta ve üstte gösteriyor. Altta daha yoğun gösteriyor ama bak üst biraz da seyrekleştiriyor farkındaysan.
Vay vay. Ama bu mesela gidebilir. Geçen bir sürü olabilir.
Tabii balık gezer yani, aynen öyle.
Sürü. İstavrit midir büyük ihtimalle?
Büyük ihtimal istavrit olabilir.
Vay eyvallah. Hadi bismillah. Hadi vera bismillah.
Evet. Güzel balık arkadaşlar. <laughs> Maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Oh, iri balık. Olta çok dolu. Aman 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 aman. Hay maşallah. Hay maşallah arkadaşlar. <laughs> Bak aman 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 aman. Oho, maşallah. Bak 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 bak. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay. Olta, olta gelmiyor. Bak bak bak. Şunlara bak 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 bak. Ay maşallah. Ay maşallah. Hop.
Evet, gördüğünüz gibi radarla balık tutmak daha kolay. Vallahi arkadaşlar üzücü bir durum oldu. Balıklarımızı güzel tuttuk aslında. Burada kaç kilo balık vardı? 2-3 kilo var mı? 2 kilo.
Abi geçen de bu kadar yakaladık. 2 kilo 700 gram gelmişti ama biraz daha yukarıda. 2,5 kilo falan.
2,5 kilo balık tuttuk. Çok da güzel <laughs> tutma anları yakalamıştık.
Bu adam ölüyor.
Ama kötü bir olay oldu arkadaşlar. GoPro'm denize düştü. Bu yüzden videomun birçoğunu şu an koyamadım. Çektiğim görüntülerin hepsi çöp oldu.
Gitti.
Olsun. Bu videoda bize hatıralık olarak kalmış olacak. Siz de like ve yorum atarak bunu destekleyebilirsiniz. Yeni GoPro almam lazım. <laughs> Like ve yorum lazım. Ama drone görüntüleri çok güzel oldu. Drone görüntüleriyle beraber
O drone görüntüleri duruyor değil mi?
onlar duruyor abi.
Ha, iyi.
Ama şunu söylemeliyim. Kayıktan bir drone kaldırıp indirmek zor. Ben ilk defa tecrübe ettim arkadaşlar. Kolay değil. Çok dikkatli olmanız lazım.
Ama bu kayık değil misin?
Yaklaş yaklaş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taze istavritlerimizi tuttuk. Şimdi pişirip nasipse yiyeceğiz.
Çaycımız da bize çay demliyor işte.
Muhammed abimiz de vallahi üşenmedi sağ olsun bize.
Aa, çay demliyoruz.
Çay demle diye.
Daha balıkları da pişiriyoruz.
Bir şey soracağım. Rizeli çayı hangi marka içer?
Abi biz çay kurcuyuz be.
Çaykur.
Çay kurcu abi.
Peki Çaykur'un hangi serisi?
Abi biz turist çayı ve filiz çayı.
Turist çayı, Filiz çayı.
Ve filiz çayı ha.
Bu değil mi? Budur yani.
Abi biz başka dinleyiz ya.
Filiz.
Yani diğer çaylar kötü mü değil. Biz onu istemiyoruz yani.
Çaykur demek devlet, devlet demek.
Abi,
Abi şu.
Seni kurtaracağım müdür oradan.
Ya sanki bir şey daha düşüyor gibi.
Yok, kurşun var üzerinde de.
Ha tamam.
bu küçük yat abisi büyüyünce yat olacak bu da.
Yani millet yanlış anlamasın, denize attığımız balık kalıntıları, hani çöp falan değil.
Evet, denize balık kanıtlatıyoruz ki öbür hayvanlar
Yani
Bak
yesin diye.
denizden gelen denize gidiyor.
Yalnız deniz suyu arkadaşlar buz gibiymiş. Ellerim bayağı üşüdü yani.
Bak Nezo söylüyor.
Evet. Denizden gelen denize gitti.
Aynen öyle.
Şimdi Muhammedciğim,
Çek.
ne yapacaksın biliyor musun?
Bakalım mı döküyor?
Evet, sen bana gene şimdi oradan güzel bir su getiriyorsun.
Su alayım ver bana. Getiriyorum.
Ben de şu masayı bir ayarlayayım. O masa aşağı düştü herhalde.
Al. Sen şu bezine bak, onu ikiye.
Abi yeter mi?
Yok. Biraz vereceksin çünkü içine balık yıkayacağım. Bir tane daha ver abi şimdi.
Şimdi bir kaburayı as istersen bir kurusun azıcık.
Aa, ellerini bir silelim. O <coughs> oraları kanlı şeyleri bir sil.
Ha, iç tarafını silmiştim ondan ama.
Tamam, yeterli.
Bir tane mi?
Yeter yeter.
Kaptanım anlat bir şeyler ya.
Vallahi güzel bir gündü Yasin. Vallahi geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Harbiden çok keyifli.
Ne demek ya?
Ramazan öncesi güzel bir gün geçirdik.
Sen bizi misafir ettin, biz teşekkür ederiz abi.
Vallahi ara ara bunu yapalım en azından Ramazan'dan sonra.
Çok güzel geçti. Eyvallah.
Şimdi yetişmeye çalışıyoruz marinaya. Marinada mangal yapacağım.
Muhammed, çaya bakıyor musun?
Bakıyorum çayı demledim. Sıkıntı yok. Çay bizde.
Tabii devrilmesin de.
Tabii. Burada
Rize'den izleyenler varsa onlara selam göndermek ister misin?
vallahi hepsine, bütün Rize'ye de, sadece Rize'ye değil ya. Bütün bizi izleyen herkese saygılar, selamlar.
Rize'nin neresindendir onu da söyle.
İstanbul'da. Ben Rize Güneysuluyum. Ama beni Ardeşen'de, Çamlıhemşin'de daha çok tanırlar.
Yok abi, sen keyfine bak.
Artvin'de daha çok tanırlar. Maçahel'de daha çok tanırlar. Çünkü o bölgelerde de rehberlik yaptığım için çok daha fazla bulundum. Bütün Karadeniz'e selam olsun. İstanbul'da bir tekneniz var, bir kardeşiniz var. Gelin alo deyin yeter.
Tamamdır.
Çıkarız, balık yakalarız. Balık yakalayamasak hamsi kesin yakalarız. Nedir yani?
Tamamdır. Eyvallah.
Nedir?
Nedir yani? <laughs> Manzaramız da bu.
Muhammed şu tekneye doğru bir geç. Yol ver oradan. Binmeyelim.
Oh, tamamdır abi.
Yol ver oradan.
Ver, ver. Yol ver ileri, ileri yol ver. İleri yol ver.
Geliyorum bekle.
Azıcık daha. Tamam abi, bir tane taktım.
Diğer taraf.
Ben hallederim.
Ne zor uyku bastı beni arkadaş. Ne zor uyku bastı beni diyorum.
Abi sen hemen koydun mu ya? Şu balıklarımızı çekelim.
Böyle saçma ya.
Ey maşallah.
Yani bir 15 dakika önce yaşıyorlardı.
Kaç dakika böyle pişecekler?
Hı?
Kaç dakika şu bir tarafı pişiyor?
Ya en fazla 3 dakikada pişer. Evet. Balığın canından ne olacak?